Herkese tekrar selamlar. Şimdi en son videomuzda kaldığımız yer dizilerin altında ona ait bölümleri göstermek istediğimiz bir blok hazırladık. Bu blokun hangi dizide olduğunu, yani bulunduğu sayfanın hangi dizi olduğunu anlaması için bir ID bağlamsal filtresi ekledik. Ki bu sayede blok aslında nerede olduğunu bilip ona göre aslında bölümleri listeleyecek. Yani ben Lost sayfasındayım, o zaman ben Lost'un bölümlerini getireyim gibi bir ilişki kurduk aslında. Şimdi bu ilişkide bir şey daha ihtiyacımız var. Şimdi referans sistemi aslında yaptığınız referans yönüne göre değişebilir. Yani ben bölümün içerisinden hangi diziye ait olduğunu seçiyorum. Ama tam tersi de olabilir. Hangi bölümlerin bu dizide olduğunu da dizi tarafından seçebilirim. Yani dizi tarafına bir bölümler diye bir field ekleyebilirim. Ve onun içinden bölümleri seçerim tek tek. Tabii o biraz daha yani bölüm ekleyeceksiniz, sonra tekrar dönüp dizinin içerisinde tekrar o bölümleri seçeceksiniz vesaire gibi biraz daha uzun bir iş. Bu söylediğim yöntem biraz daha eklemek açısından daha kolay. Ama views tarafında biraz daha zor aslında. Şimdi birazdan onu biraz daha detaylandıracağım. Şimdi benim bu NID ilişkisini doğru olarak kurabilmem için bir yere daha ilişki kurmam gerekiyor. O da içerik reference from field ilgili dizi. Yani içerik ilgili dizi olarak işaretlenmiş içeriğin ID'si. Yani içeriğe bağlanmış olacağım aslında. O ilişkiyi kullanacağım. Çünkü ben NID filtresinde dizinin hangi dizi olduğunu öğrenmek istiyorum. Şimdi bu ilişkiyi ekledim. Şimdi son yapmam gereken şey şurada ID'nin içerisine bu ilişkiyi seçmek. Şimdi buradaki NID kendisini buradaki ilişkiye göre anlamlandıracak diyeceğiz aslında. Uygula diyorum. Benim Lost adlı dizimin ID'si 2. O yüzden buraya 2 yazıp ön izlemeyi güncelle dediğimde bana Lost'un bölümlerini gösterir. Fringe'in yanlış hatırlamıyorsam 3 müydü? Evet, 3. Fringe'in bölümleri de bir tane bölümü var zaten. Onu listeliyor. Fringe node'unun ID'si 3. Onu şuradan görebiliriz. Şu düzenlerin üzerine geldiğiniz zaman, tıkladığınız zaman şurada zaten ID'sini görüyorsunuz. Bu onun ID'sidir. En çok bölümümüz Lost'ta var. Şimdi buradaki ilişkide ne yaptık? İlk önce bizim refere ettiğimiz alandan, yani ilgili dizi alanından bir ilişki kurduk. Oradaki bilgiyi aldık ve bu bilgiyi NID'ye gönderdik. NID'de bulunduğu sayfa ile ilgili bir filtre yapıyor. Bulunduğu sayfayı anlıyor. Ona göre bu içerikleri getiriyor.
Şimdi bu aslında biraz uzun bir yol. Ama mantık olarak diğeri de aynı şekilde işliyor. Yani ben bölümleri listeleyen sayfanın içerisinde, dizi için diziyi listeleyen bir sayfanın içerisinde altındaki bölümleri listeleyecek olursam yeni bir ilişki kuruyorum. İlişki ekliyorum. Ve buradaki alanları da o içerik türünün alanlarına göre seçiyorum. Şimdi bu bloka bir isim vereyim. Bunu yerleştirelim. Dizinin bölümleri diyelim. Çünkü bu genel bir blok aslında. Bunu da ben hatta bir tane ilgili dizi diye bir şey eklemiştim. Kaydedelim. Şimdi bizim böyle bir blokumuz var. Bunu yerleştirelim. <clears throat> Ve diyelim ki ben bu bloku içerik kısmında göstereceğim. Dizinin bölümleri. Başlığı da bu dizinin bölümleri diyebiliriz. Şimdi bu bloku ben sadece dizi içerik türlerinde göstermek istiyorum. Yani atıyorum benim hakkımızda sayfamda görünmesin ya da işte benim başka oluşturacağım oyuncu sayfasında görünmesin. Ben sadece bunu dizilerin sayfalarında göstermek istiyorum. Yani Fringe dizisinin sayfasında node'un altına göstermek istiyorum. O yüzden içerik tiplerinde diziyi işaretliyorum. Başka herhangi bir şey işaretlememe gerek yok. Ki istediğimiz rolde gösterebiliriz. Yani o zaten işlediğimiz bir konuydu. Aşağıda gözüksün. Yani evet, diğerlerinin aşağısında gözüksün. Şimdi ben bir dizi sayfasına gittiğimde mesela Fringe'i açtığımda ben artık Fringe içeriğini görüyorum. Bu node'un içeriğini görüyorum. Bir de bu dizinin bölümleri diye açtığım view'umu görüyorum. Bu referanslar sistemi için aslında iyi bir örnek. Bu örnekleri tabii çoğaltabiliriz. Yani ben şimdi birkaç tane alan ekleyeceğim biraz daha süslemek için ama referans sistemi çok daha kapsamlı aslında ve çok daha üzerinde durulması gereken bir konu oldu. Şimdi biraz daha sadece temel anlamda yapmaya çalıştım.